Selamünaleyküm. Kanalımıza abone olan kardeşlerimizden bir genç bizden istirham etti. Hocam, evlilik yaşımız geçiyor. Benim gibi çok insan var. Fakat zinaya düşme tehlikemiz de var. Bundan dolayı ne yapabiliriz hocam? Gençler soramıyor. Bununla ilgili bir şeyler anlatabilir misiniz diye istirham etti. Kıymetli izleyenler, öncelikle bu evlilik işini kolaylaştırmak lazım. Gerçekten. Yani çok büyük masraflara girmeden iki gencin yuvalarını kurmasına yardımcı olmak lazım. Bir genç evlenme çağı geldiyse mutlaka evliliğini yapması lazım. Bazı şartlar oluştuktan sonra. Heh, evlilik çağı geldi, evlenemedi. Bu durumda olan kardeşlerimiz en güzeli nedir? En güzeli oruç tutmaktır. Oruç tutmaktır. E, haftada pazartesi, perşembe günü olabilir. Haftada bir gün olabilir. Ayda üç gün olabilir. Bir şekilde oruç tutarak nefsi dizginlemeye çalışmamız lazım. Ondan sonra fazla yememek lazım. Fazla yememek lazım derken de vücudumuzun ihtiyacını almayalım demek istemiyorum. Tıka basa işin fazlasını yapmamak. O kısımdan bahsediyorum. Fazla yememek lazım. Fazla içmemek lazım. Fazla haddinden fazla uyumamak lazım. Tatlı türü vesaire bunlara özellikle fazla yaklaşmamak lazım. Gözümüze sahip olmamız lazım. İzlediğimiz filmler, izlediğimiz kanallar, programlar, bunlara dikkat etmemiz lazım. Okuduğumuz dergiler, gazeteler, girdiğimiz siteler, bunlara dikkat etmemiz lazım. Yolda yürüdüğümüzde dikkat etmemiz lazım. Hocam edemiyoruz, edebiliriz. İster isek edebiliriz. Gözümüz çarptı, hemen kafamızı usulca çevirmeyi bilmemiz lazım. Nefsin, tabi nefis hemen bahane diyor. Çok zor yahu. Hayır, zor değil. İnsan istese bunları başarır kıymetli izleyenler. Ondan sonra zina vari sohbetleri duymamak lazım, dinlememek lazım. Öyle ortamlarda bulunmamak lazım kıymetli dinleyici kardeşim. Bunlara dikkat ederek zinadan uzaklaşmaya, uzak durmaya gayret etmemiz gerekiyor değerli kardeşim. Başta da dediğim gibi ilk başta hedefimiz evlilik olsun. Lütfen evlilik olsun. Yani isteklerimizin hepsi olmayabilir, hayallerimizin hepsi olmayabilir. Bir şekilde evlilik yoluna girmemiz lazım. Evliliği yapınca da dikkatli bir evlilik yapmak lazım. Dediğimiz gibi özellikle oruç ve az yeme, içme, az uyuma. Bu konulara dikkat ederim kıymetli kardeşlerim. Aman ha aman zinaya yaklaşmayalım. Bizi zinaya götürecek yollara tevessül etmeyelim. İnşallah bu videomuz, bu paylaşımımız faydalı olmuştur. Bu kardeşimiz ve bu kardeşimiz gibi gençlerden geri dönüşüm bekliyoruz. Yorumlara sizleri bekliyoruz. Lütfen kanalımıza da abone olalım. E, paylaşımlarımızı beğenelim. Yorumlar yapalım. Paylaşımlarımızı paylaşalım. Sizler de paylaşımlarımızı paylaşın ki daha fazla kardeşimize ulaşalım. Allah sizlerden de bizlerden de razı olsun. Kalın sağlıcakla.